Yürü Kelkit, bir olalım. Halkı destan yazdı. Darbeyi yumruğuyla ezdi. Silahları yumruğuyla yendi. Halkımız kararlı etmelidir. Katılmanı çok önemlidir. İrademize sahip çıkalım. Kardeşlerimize sahip çıkalım.
Hainlere geçit yok.
Dar ağacı kurusun, hainler asılsın. Dar ağacı kurusun, hainler asılsın. Dar ağacı kurusun, hainler asılsın. Dar ağacı kurusun, hainler asılsın.
Dur, eğilme, bu millet seninle. Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Dik dur, eğilme. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Çok kıymetli hemşehrilerim. Bir kez daha görüldü ki bu vatanına, milletine bağlı olan Kelkit'imiz, Gümüşhane'miz, ülkemiz üç tane çapulcuya fırsat vermeyeceğini bir kez daha gösterdi. Çok kıymetli hemşehrilerim, dün bu olayı yaşadığımız saatten bu tarafa köyden, kentten, beldeden buraya iştirak edip ülkesini, milletini, Cumhurbaşkanını, devletini yalnız bırakmayan çok kıymetli hemşerilerime binlerce teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bizler
Vatana uzanan eller kırılsın. Vatana uzanan eller kırılsın. Vatana uzanan eller kırılsın. Vatana uzanan eller kırılsın.
Tekbir!
Askeriz hepimiz, polisiz.
Hemşehrilerim, askerimiz de bizim, polisimiz de bizim. Biraz evvel de konuşmamızda bahsettik. Hiçbir sorunumuz yok. üç beş çapulcuya bu memleketi teslim etmeyeceğimizi de sizlere ifade ettik. Sayın Valimiz duygu ve düşüncelerini sizlere aktaracaklar. Mikrofonu kendisine takdim ediyorum.
Kimseden de korktuğumuz yok.
Çok değerli Kelkitli hemşerilerim, sizlerle gurur duyuyoruz. Ben, ben sizlerin valisi olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın izinde, Sayın Hükümetimizin emrinde, Sayın Başbakanımızın emrindeyiz. Dün itibariyle çok önemli bir darbe tehdidini Allah'ın izniyle hep birlikte savuşturmuş bulunuyoruz. Sözde darbe yöneticileri alay komutanımı da dün itibariyle görevden almışlar idi. Ve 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 değerli değerli vatandaşlarım, alay komutanımın yerine bir sıkı yönetim komutanını atamışlar idi. Ancak biz o karar elimize geçtiği andan itibaren bu kararı kesinlikle tanımadığımızı alay komutanımızla, İl Emniyet Müdürümüzle, ben başta valiniz olarak milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle ve sizlerle tanımadığımızı açıkça ifade ettik.
En büyük asker bizim asker! En büyük asker bizim asker! En büyük asker bizim asker! En büyük asker bizim asker!
Değerli vatandaşlarım, sözde darbe yönetiminin sıkı yönetim komutanı olarak, sözde sıkı yönetim komutanı olarak Gümüşhane'ye atadığı kişi şu anda gözaltına alınmış bulunmaktadır. Biz tekrardan Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Başbakanımızın ve hükümetimizin tamamıyla emrinde olduğunu özellikle belirtiyor. Sizlere, bütün Kelkitlilere göstermiş olduğunuz bu demokratik tavırdan dolayı hepinize şükranlarımı arz ediyorum.
Siz de takdir edersiniz ki kaotik bir süreçten geçiyoruz. Bir takım provokasyonlara da duyarlı olacağınızı zaten biliyorum. Bu vesileyle şimdi diğer ilçelere, bütün beş ilçemizde dolaşacağım. Sizlerden müsaade istiyorum. Bu şekilde bütün duyarlılığınızla dimdik ayakta olmanızı özellikle istirham ediyorum. Ben başta valiniz olarak, alay komutanım olarak, emniyet müdürümüz olarak, değerli belediye başkanım, kaymakamım, bütün yöneticilerimiz olarak sizlerin yanında olduğumuzu ifade ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Tekbir! Tekbir!
Tek devlet, tek millet, tek devlet, tek millet, tek devlet, tek millet, tek devlet, tek millet, tek devlet, tek millet.